Evet, Macaristan'ın başkenti Budapeşte'de düzenlenen Türk Devletleri Teşkilatı gayri resmi zirvesi Türk dünyasının liderlerini buluşturdu. Özbekistan, Kazakistan ve Kırgızistan Cumhurbaşkanlarının da katıldığı Doğu ile Batı arasındaki buluşma noktası temalı zirvede liderler dünya gündemine ilişkin açıklamalarda bulundu.
Macaristan'ın başkenti Budapeşte Türk Devletleri Teşkilatı gayri resmi zirvesine ev sahipliği yaptı. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev zirvedeki konuşmasında Macaristan'ın inisiyatifiyle düzenlenen bu zirvenin hızla değişen ve öngörülmesi imkansız karmaşık süreçlerin yaşandığı bir dönemde gerçekleştirildiğini belirtti.
Bugungi sammitimiz shiddat bilan o'zgarayotgan global vaziyat va bashoratlar qilib bo'lmaydigan murakkab jarayonlar sharoitida o'tmoqda. Yalpi shundoq yaratilishi qurg'oqchilik va ekologik muammo
Acil sorunların çözümünde Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkelerin ortak yaklaşım ve tutum sergilemesi gerektiğini ifade etti.
bo'yicha qo'shma yo'l xaritasini ishlab chiqishni taklif etaman.
Ukrayna etrafındaki durumun diplomasi ve müzakere yoluyla halledilmesine yönelik pratik çabaları destekliyoruz.
Shu o'rinda yana bir muhim masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Jahon ilm fani va madaniyatiga ulkan hissa qo'shgan barchamizning faxr iftixorimiz bo'lgan buyuk ajdodlarimiz merosini chuqur o'rganish va dunyoga tarannum etish biz uchun sharafli va mas'uliyatli vazifadir.
Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu yöndeki münasip katkılarını ayrıca kaydetmek istiyorum. Ayrıca Gazze'deki ateşkesin ihlal edilmesi ve askeri hareketlerin yeniden başlaması hepimizi derinden endişelendiriyor.
Shu bois ham ilm fanni rivojlantirish va yosh avlod uchun ta'lim imkoniyatlarini kengaytirish niyatida turkiy dunyo xartiyasida ilmdan o'zga najot yo'q degan yuksak axloqiy g'oyani muhrlab qo'ydik.
İki halk için iki devletli çözüm gerçekleşmediği sürece Filistin-İsrail sorununa adil bir çözüm bulunması mümkün değildir.
Zirvede yer alan liderlerden Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov da bu zirvenin Macaristan'da yapılmasının tarihi ve sembolik anlam taşıdığını ifade ederek toplantının önemine vurgu yaptı.
Мемлекет басшылары Түркістан арасындағы бірлесе әрекет жасау маңызды. Біріншіден, аймақтағы Рахмат.
Мамлекет жана өкмөт башчылары, урматтуу башкы катчы мырза, жыйындын ардактуу меймандары жана катышуучулары.
Bugün Budapeşte'de gerçekleştirdiğimiz toplantı, geçen sene Kasım ayında yapılan Bişkek Zirvesi'nin devamı niteliğindedir.
Сиздер менен бүгүн чыгыш менен батыштын ортосунда көпүрө болгон Будапешт шаарында аманчылыкта жүз көрүшүп жатканыма кубанычтамын.
Türk dünyasını güçlendirmek, ekonomik entegrasyonu sürdürülebilir kalkınma, dijital gelecek ve herkes için güvenlik sloganıyla yürüten mevcut Kırgızistan dönem başkanlığı, ülkelerimiz arasındaki işbirliğini güçlendirmeyi amaçlıyor.
Эң оболу, урматтуу Виктор Орбан мырза, сизге жана сиздин өкмөтүңүзгө жылуу меймандостук жана иш чараны мыкты деңгээлде уюштургандыгыңыз үчүн чын дилимден.
Мемлекеттері ұйымының бейресми саммиті.
Zirvede söz alan liderlerden biri de Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev oldu.
Күні Будапешт Шахстанның премьер-министрі үшінші темір жол бекетін ашу жоспарланған.
Tokayev, orta koridorun Doğu ile Batı arasında bir ulaşım köprüsüne dönüştürülmesinin stratejik bir görev olduğunu söyledi.
Осылайша, көлік тасымал саласы өтуінің айрықша мәні бар.
Cumhurbaşkanı Tokayev, Kazakistan'ın Kırgızistan ve Özbekistan sınırlarındaki prosedürleri dijitalleştirmek, geçişi basitleştirmek ve Çin sınırında üçüncü bir demiryolu kontrol noktası açmak da dahil olmak üzere lojistik altyapısını modernize etmek için adımlar attığını belirtti.
Біз мажар жұртының қарт тұрмыста тұғырлы мемлекет болып отырғанына дән ризамыз. Мұны шын мәнінде мызғымас достығымыздың айқын көрінісі деп санаймын. Біз ынтымағы жарасқан.